Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. İncelediğimizde piyasada bugün itibariyle satıcılı bir gün açıldı ve Bitcoin fiyatı 96.000 doların altına indi. Fakat buna rağmen Bitcoin fiyatıyla düşen Bitcoin dominansı altcoin'lere fırsat vermeye devam ediyor. Baktığımızda önemli analitik şirketlerinden bir tanesi olan Matrixport adındaki şirketteki analistler, ilerleyen süreçlerde altcoin ilgisinin başka bir sektöre kayabilme ihtimalini anlattı. Analistler sözlerine şu şekilde devam etti. Kripto para pazarında net düzeltmeler beklense de ABD finans ekonomisinin dijitalleşmesi DeFi kripto uygulamalarını en büyük kazananlar haline getirebilir. Bu değişim diğer ülkelerdeki yetkilileri yeni varlıkları benimsemeye teşvik edecek diye sözlerine ekledi. Yani ilerleyen süreçlerde DeFi alanı daha büyük ilgiler görebilir. DeFi alanıyla alakalı altcoin'leri de sizler için ekrana yansıttık. Elbette şu an için bunları alın veya satın diyemeyiz fakat ilerleyen süreçlerde bir düzeltme gelmesi halinde bu altcoin'lere parçalı yatırımlar yapılabilir. Bu tür önemli gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.